Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi Aralık iki bin yirmi dörtte sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Selpak üç katlı on ikili tuvalet kağıdı seksen dört lira. Finish Quantum Max karbonat etkili bulaşık makinesi kapsülü otuzlu paket yüz kırk dokuz lira. bir kilogramlık Çaykur tiryaki siyah çay yüz doksan beş lira. bir kilogramlık Sütaş tam yağlı süzme peynir yüz otuz beş lira. bir kilogramlık Ekici tam yağlı süzme peynir yüz otuz beş lira. Torku Freme kakaolu fındık krema dört yüz gramı kırk beş lira. dokuz yüz gramlık Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir yüz otuz dokuz lira. Ahir peynir çeşitleri çubuk peynir, misket peyniri seçenekleriyle elli dokuz lira. dört yüz gramlık Beşler piliç kangal sucuk altmış dokuz lira. dört yüz gramlık Vanet piliç kangal sucuk elli dokuz lira. yedi yüz gramlık piliç şinitzel yetmiş iki lira. bir kilogramlık Yöremce iri kuru fasulye elli beş lira. Burcu cam enginar konservesi de beş yüz kırk gram doksan beş lira. Sinangil çeşidim dondurulmuş fıstıklı soğuk baklava dört yüz gram yüz on dokuz lira. Nimet kurabiye çeşitleri beş yüz gramlık elli beş lira. üç litrelik Fax sıvı sabun altmış beş lira. beş yüz milimlik Palmolive duş jeli çeşitleri elli dokuz lira. iki yüz milimlik Lure vücut spreyi çeşitleri kırk dokuz lira. üç yüz elli milimlik Clear şampuan çeşitleri erkek ve kadın için yüz dokuz lira. Spon orta boy çöp torbası otuzlu paket on dokuz elli. Spon büyük boy çöp torbası yirmili paket yirmi beş lira. Spon jumbo boy çöp torbası onlu paket kırk dokuz elli. Spon mini boy çöp torbası kırklı paket on yedi elli. on beşli paket Spon büzgülü çöp torbası yirmi dokuz elli. bir litrelik Porçöz pas ve kireç çözücü otuz dokuz lira. dört kilogramlık Pril bulaşık deterjanı yüz otuz dokuz lira. beş litrelik Bingo Soft yumuşatıcı yüz on dokuz lira. üç litrelik A B C sıvı çamaşır deterjanı yüz dokuz lira. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin üç yüz milimi altmış dokuz lira.